Hayırlı işler yakışıklı. Patron sen mi oldun? Kimse kalmayınca.
Yok abi, birazdan gelecek.
Gelecek mi? Tamam. Hayırlı işler abi. Bereketli olsun. Hayırlı cumalar. Acaba tahine zam mı gelecek? <laughs> Bu kadar tahinci bir araya gelmiş. <laughs>
Daha zam gelmesi için Asım abi de burada olması lazım.
A Ko koalisyon toplanmışız arkadaşım. <laughs> Anam. Doğru. Doğru diyorsun. Doğru, doğru diyor ama Metin abi koalisyon açıklaması yapıyordu Tahan'da. O olmadan olmaz. O olmadan olmaz. <laughs> Çavuş o. Ne var?
Tayin, tayinciler şişmiş soda ısmarlıyor herkese.
O, o iyiymiş. <laughs>
Ya ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
İyi Allah aşkına ya. Şöyle bir fırsat buldum. Pazarı geziyorum öyle kolaçan ediyoruz işte. Sen de iyisin.
Allah razı olsun. Valla şükür cuma pazarına geldik.
Allah iyi.
Yakup Çetin'in kamerasına takıldık.
<laughs> Hep sen çekeceksin değil değil mi?
Evet, dostlara selam olsun.
Arada biz de çekeceğiz.
Estağfurullah, sen bizim üstadımızsın.
Evet, estağfurullah.
Her zaman söylüyoruz.
Allah razı olsun.
Yakup Çetin'in biz e, videolarını izlerken bu şeylere eriştik.
Allah.
Allah razı olsun. Cuma pazarından herkese sevgi selam olsun.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar olsun.
Satın satın. Satın satın. Ben satmıyorum.
Tontul abi hayırlı işler.
Bakın bakın abi. Sağ ol abi, sağ ol. Tamam. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Vehbi nerede hani Vehbi? Patronu yok.
Vehbi vallahi Vehbi'nin derdi yok abi. Arabanın tekerden yağ kaçırıyormuş bizim cibin. İki gündür onu söyle. Baba diyor şunu diyor bir yaptıralım diyor. Bak sonra diyor arıların yanına çıkamayız diyor.
<laughs> Biliyor. Bir zaman
İyice eğilmiş bakar altına. Vallahi bak.
adam deneyimli yani. Daha önce bir gittiğimizde kaldığımız gibi kalırız diye korkuyor demek ki. <laughs>
Böyle
Hırsız var.
Al al al. Ben seni çok aradım da bulamadım böyle.
Nazım amca hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı cumalar.
Onun için bazen oluyor ya, oluyor, olmuyor değil işte.
Olmaz ya. İnsanlar hepsi bir değil abi. Bazen insanlar çay içsen iyi olacak.
Sen çekim mi yapıyorsun?
Ha, çekim yapıyorum Nazif amca. Ne yapan? Cuma pazarını geziyorum.
Vallahi sab evet, aradım aradım beraber röportaj yaparız, gezeriz diye.
Bak işte denk geldik.
Yine de denk geldik. Sen bakmadın telefonlara.
İyi hocam, siz nasılsınız? <laughs> Hayırlı günler hocam.
Şunlar alalım.